Merhaba sevgili Galatasaray taraftarları, kanalımıza hoş geldiniz. Önceden like bırakmanızı ve kanala abone olmanızı rica ediyorum. Böylece Türkiye'nin en iyi takımına dair haberleri paylaşarak kanalımızın büyümesine ve teşvik edilmesine yardımcı olabilirsiniz. Haydi videoya geçelim. Galatasaray, gelecek sezon takımını güçlendirmek için transfer çalışmalarına odaklandı. Lyon ile sözleşmesi sona eren Moussa Dembele, Galatasaray'ın potansiyel transfer hedefleri arasında yer alıyor. Alman takımları da oyuncuyla ilgileniyor. Galatasaray, hem şampiyonluk arayışı odaklanırken, hem de Şampiyonlar Ligi'ne katılmayı hedefliyor. Moussa Dembele'nin transferiyle ilgili müzakereler hız kazanmış durumda. Oyuncu, Paris Saint-Germain altyapısından yetişti ve Fulham, Celtic ve Olympique Lyon gibi kulüplerde forma giydi. Galatasaray taraftarları arasında ise Dembele'nin transferiyle ilgili heyecan ve beklentiler yükseliyor. İşte bu arkadaşlar. Bugünün videosuydu bu. Umarım beğenmişsinizdir ve bu oyuncu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda fikrinizi paylaşmayı unutmayın, bu çok önemli. Ayrıca yeni videolardan haberdar olmak için kanala abone olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, teşekkürler.